Herkese merhaba. Rana İle Her Şeyden kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bizim buranın pazarı vardı. Pazar alışverişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi ben meyveleri, sebzeleri hepsini tek tek yıkadım. Kuruması için ayrı ayrı kaplara yerleştirdim. Ve biberlerimi şu an suyun içinde, onları yıkayacağım. Domateslerimi, ayrıca kapya biberimi ve yeşil biberleri yıkamıştım. Kurumaya bıraktım. Kuruduktan sonra dolaba indireceğim. Evet arkadaşlar, bu koronadan beri sebzelerimizi böyle yıkayıp öyle buzdolabına alıyoruz. Ayrıca sirkeli suya bastırıyoruz mikropları öldürsün diye. Bayağı bir yorucu oluyor. Bir de ben bu aralar ev boyuyorum. Dolap, vestiyer, çelik kapımı falan boyadığım için bir de bunlarla ekstra işim katlanmış oldu. Ama mecburen hepsini tek tek yıkamak zorundayız. Özellikle gördüğünüz gibi bu biberler fazla suya dayanmıyor. İnce uzun biberler, kıl biberler deniyor bunlara. Fazla dayanıklı değil. Aslında her seferinde yıkayıp da yıkamamak arasında tereddütte kalıyorum ama yıkamadan da buzdolabına koymak istemiyorum. O yüzden mecburen yıkayıp kaldırmak zorundayım. Evet, gördüğünüz gibi orada biberler var. Şu an ismini unuttum. Onların da turşusu oluyor. Onları doğrayıp turşu yapılıyor. Onları da eğer bir gün çekebilirsem turşu yaptığımı onu da paylaşmayı düşünüyorum. Ayrıca yeşillikler de aldık. Onları daha önce nasıl muhafaza ettiğimi bir videoda paylaşmıştım. Biliyorsunuz yeşillikler pazardan aldığımızda ıslak oluyor. O ıslaklığını gidermek için ben fırındaki gazete kağıtlarının üzerine seriyorum. Onlar boyasız oluyorlar. Daha sonra kuruduktan sonra ayıklıyorum içindeki çürükleri, sararanları. Kağıda katlayıp buzdolabı, normal poşete koyup buzdolabına yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben sebzelerimi yıkamaya devam ediyorum. Gerçekten zor bir süreç. Biz hanımların işini daha da çoğalttı bu virüs olayı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yeşillikleri ben serdim bu fırından alınan kağıtların üzerine, ekmek sardıkları kağıtların üzerine. Çok kullanışlı oluyor. Yeşillikler bir hafta 10 gün kadar sararmadan tazeliğini koruyor. Ben bu şekilde muhafaza ediyorum. Dediğim gibi daha önce bunu paylaşmıştım. Sayfamda mevcut. Görüşmek üzere.